Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyat'tan Mesnevi Nuriye Mecmuası sayfa 230 Mucize-i Kübra'dan 14. Reşha. Mucize-i Kübra'dan birkaç katreyi, damlayı tazammun eden 14. Reşha. Birinci katre damla. Nübüvvet-i Ahmediye Aleyhisselam ispat eden deliller ne tadat ve ne tahdid edilemez. Yani hududu yoktur, hudutsuz. Ehli tahkik ve yüksek insanlarca beyanları hakkında yapılan tasnifler pek çoktur. Acz ve kusurum ile Şuaat adlı eserimde o şemsin güneşin bazı şuaları beyan edildiği gibi Lemaat adlı ikinci bir eserimde Kur'an'ın icaz mucizelik dereceleri 40'a iblağ edilmiştir. 40'tan fazladır. Ve o vücuhu icazdan belagat-ı nazmiyeye ait bir veçide İşaratül İcaz nam eserimde beyan edilmiştir. İştihası olanlara o kitabı tavsiye ederim. İkinci katre. Geçen derslerden anlaşıldığı üzere Halik arz ve semavatın, yeryüzünün ve gökyüzünün yaratıcısının, nevi beşerin ıslah ve terbiyesi için inzal ettiği Kur'an'ın, indirdiği Kur'an-ı Kerim'in pek çok vazife ve makamları vardır. Evet, Kur'an kainatın bir tercüme-i ezeliyesidir. Kur'an kainatın bir tercüme-i ezeliyesidir. Yani kainatı Kur'an tercüme ediyor. Ve kainatın kendi lisanlarıyla oldukları ayatı tekviniyenin tercümanıdır. Ve şu kitap alemin tefsiri olduğu gibi arz-ı semavat sayfelerinde müstetir Esma-i Hüsna'nın definelerine keşşaftır. Evet, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sını öğreten keşşaf, keşifli. Ve şu alem-i şehadete alemi gaybtan bir lisandır. Ve alemi İslam'ın güneşi olduğu gibi alemi ahiretin de haritasıdır. Ve Cenab-ı Hakk'ın zatına, sıfatına, esmasına, şuunatına bir bürhan ve bir tercümandır.
Ve keza nevi beşerin şeriatı kitabı, hikmet kitabı, dua kitabı, davet kitabı, ibadet kitabı, emir kitabı, zikir kitabı, fikir kitabı olmakla zahiren bir kitap şeklinde ise de ihtiva ettiği fünun ve ulum cihetiyle, fenler ve ilimler cihetiyle binlerce kitap hükmündedir. Üçüncü katre, tekrarat-ı Kur'aniye'deki icazın, mucizeliğin bir lemasını beyan zımnında altı noktadan ibarettir. Birinci nokta. Kur'an bir zikir kitabı, bir dua kitabı, bir davet kitabı olduğuna nazaran surelerinde vuku'a gelen tekrar, meydana gelen tekrarlar, tekrarat, belâgatça aynı isabet ve aynı hikmettir. Çünkü zikir ve duadan maksat sevaptır ve merhamet ilahi celbetmektir. Evet, sevabın yükselmesi için de tekrarat lazımdır. Malumdur ki bu gibi hususlarda fazlasıyla tekrar lazımdır ki o nispette sevabı kazanılsın ve merhamet celbedilsin. Hem de zikrin tekrarı kalbi tenvir eder, nurlandırır, aydınlatır. Duanın tekrarı bir takrirdir. Davet dahi tekrarı nispetine tesir ve tekidi vardır. İkinci nokta. Kur'an bütün beşerin tabakatına hitap ve deva olduğu için zeki, gabi, taki, şaki, zahidi, gayrı zahid. Bütün insan tabakaları şu hitap-ı ilahiyeye mazhar ve bu eczahane rahmaniyeden ilaç almaya hakları vardır. Halbuki Kur'an'ı tamamen ve daim okumak herkese müyesser değildir. Bunun için lüzumlu olan maksatlar, hüccetler bilhassa uzun surelerde tekrar edilmiştir ki her bir sure hemen hemen bir küçük Kur'an hükmünde olsun ki herkes suhuletle istediği vakit istediği sureyi okumakta tam Kur'an'ın sevabını kazanabilsin. Evet, ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri olan ayet-i kerime bu hakikatı ispat ediyor. Kamer suresinden andolsun ki düşünülmesi, anlaşılması ve ezberlenmesi için biz Kur'an'ı kolaylaştırdık. Düşünülmesi, anlaşılması ve ezberlenmesi. Yani bunların hepsi yapılabilecek mahiyette demek ki Kur'an-ı Mucizül Beyan için. Böyle başka bir kitap yok yani. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri. Evet, bir yusur var yani. Olan ayet-i kerime bu hakikati ispat ediyor. <clears throat> Üçüncü nokta, cismani ihtiyaçlar vakitlerin ihtilaflarıyla tebeddül eder, değişir. Cismani ihtiyaçlar, cismimizin ihtiyaçları, vakitlerin ihtilaflarıyla farklı olmasıyla tebeddül eder, noksan ve fazlalaşır. Mesela havaya olan ihtiyaç her anda var. Suya olan ihtiyaç midenin harareti zamanlarında olur. Gıdaya olan hacet her günde olur. Ziyaya, ışığa olan ihtiyaç alelekser haftada bir defa lazımdır ve hakeza. Kezalik manevi ihtiyaçlar da vakitleri muhtelif ve mütefavittir. Manevi ihtiyaçlar, evet, maddi ihtiyaçlar olduğu gibi manevi ihtiyaçlarımız da var. Çok mühimdir. Maddi ihtiyaçlardan belki daha yüksek mahiyettedir. Her anda Allah kelimesine ihtiyaç vardır manevi. Her vakit besmeleye, her saatte la ilahe illallah'a ihtiyaç vardır. Yani hani tecdid iman diyoruz ya, la ilahe illallah ve hakeza. Binaenaleyh ayetlerin, kelimelerin tekrarı ihtiyaçların tekrarından ileri geliyor. Ve keza o gibi hükümlere, o ihtiyacın şiddetine işarettir. Dördüncü nokta, bilirsiniz ki Kur'an bu metin dini azimin esasatını ve İslamiyet'in erkanını, rükünlerini tesis ettiği gibi içtimaatı beşeriyi tebdil eden bir kitaptır. Malumdur ki müessis olan zat, tesis edici, müessis olan zat, vaaz ettiği esasları güzelce yerleştirmek için tekrarlara çok ihtiyacı olur. Evet, tekrar edilen şey sabit kalır, takarrur eder, unutulmaz. Ve keza Kur'an beşerin muhtelif tabakalarından kali ve hali yapılan suallere lazım olan cevapları veren umumi bir mürşidi muciptir. Evet, malum ya, sual tekerrür ederse cevap da tekerrür eder. Beşinci nokta, bilirsiniz ki Kur'an pek büyük meselelerden bahseder ve kalpleri iman ve tasdike davet eder ve çok ince hakikatlerden bahis açar. Akılları marifete, dikkate tahrik eder. Binaenaleyh o mesailin, o ince hakaikin kalplerde, efkarda, fikirlerde tespit ve takriri için suveri muhtelifede türlü türlü üsluplarla tekrara ihtiyaç vardır. Muhtelif surelerde. Altıncı nokta. Bilirsiniz ki her ayetin bir zahir var, bir batın vardır, dış ve iç. Bir had var, bir muttala vardır. Ve her bir kıssa için çok vecihler, hükümler, faydeler, maksatlar vardır. Binaenaleyh bununla beraber muayyen bir ayet her yerde öbür münasip bir vecih için, bir fayda için zikredilebilir. Bu itibarla zahiren tekrar görünse bile hakikatta tekrar değildir.
Dördüncü katre, yani makamın iktiza ettiği sözün yeri gelmiştir. O da tekrar edilmiştir. Dördüncü katre, Kur'an'ın felsefi mesaili kevniyenin bir kısmında ihmal ile, bir kısmında ibham ile, öteki kısmında icmal ile işaret ettiği derece icazı, mucizeli altı nüktenin zimnunda izah ediyoruz. Birinci nükte. <clears throat> Sual. Niçin Kur'an'da hikmet ve felsefe gibi kainattan bahsetmiyor? <clears throat> Cevap: felsefe hakikattan udul etmiş. Kainata manayı ismiyle bakarak, yani var olan mevcuda o kendi hesabına bakarak, Allah hesabına bakmayarak, kainatı kainat hesabına istihdam ediyor. Kur'an ise haktan hak ile nazil olmuş hakikata gidiyor. Mevcudata manayı harfiyle, yani Allah hesabına bakarak Halık'ının, yaratıcısının hesabına istihdam ediyor. Yani yaratıcısı bunu niçin yaratmış? Sual: Ulvi ve sufli ecramın, büyük ve küçük diyebiliriz buna, yüksek alçak. Ulvi ve sufli ecramın cirimlerin, gezegenlerin, mahiyetleri, şekilleri, hareketleri hakkında fennin verdiği beyanat gibi beyan lazım iken mübhem bırakılmıştır. Cevap: bu gibi meselelerde ibham daha mühimdir. Bu gibi meselelerde ibham daha mühimdir. Kapalı kalması. Ve icmal daha cemil ve güzeldir. Ve icmal daha cemil ve güzeldir. Çünkü Kur'an istidradi ve tebai olarak Cenab-ı Hakk'ın zatına, sıfatına istidlal için kainattan bahsediyor. İstidlalın birinci şartı delilin neticeden daha zahir ve malum olması lazımdır. Eğer fencilerin iştihası gibi şemsin güneşin sükununa, arzın hareketine bakmakla Allah'ın azametini anlayınız demiş olsaydı, delil müddadan daha hafi olurdu. Ve insanların ekserisi ekser zamanlarda fehmedemediklerinden inkara zeheb edebilirlerdi, ederlerdi. Halbuki irşat ve hidayet zamanlarında cumhurun derece fehimleri, halk tabakasının anlama kabiliyetleri, nazara alınarak ona göre söz söylemek icap eder. Mahaza ekseriyete yapılan müraattan ekalliyete kalanın mahrumiyeti neşet etmez. Çünkü onlar daha istifade ediyorlar. Ama mesele makuse olursa, ters olursa ekseriyet mahrum kalır. İstifade edemez. Çünkü fehimleri kasırdır, kısadır. Ve saniyen, belagat-ı irşadiyenin şenindendir ki, özelliğindendir ki, avamın nazarına Herkesin anlayabileceği bir tarzda. Âmmenin hissine, umumun hissine, cumhurun fehmine göre hareket yapılsın ki nazarları tevahhuş, fikirleri kabulden imtina etmesin. Binaenaleyh cumhura olan hitabın en beli zahir, basit sehl olmasıdır ki aciz olmasınlar. Muhtasar olsun ki melul olmasınlar. Mücmel olsun ki lüzumlu olmayan tafsilden nefret etmesinler. Çok fazla detaya girmeyecek tarzda yani. Çok detay olduğu zaman ne olur? Usandırır yani. Ve salisen, Kur'an mevcudatın ahvalinden ancak halikleri, yaratıcıları için bahseder. Mevcudatın zatlarına ait değildir. Bu itibarda Kur'anca en mühim kainatın Halik'e nazır olan ahvalidir. Fen ise Halik'i işe katmıyor, yaratıcıyı. Kainatın ahvalinden bizatiha bahsediyor. Kainatın ahvalinden bizatiha bahsediyor. Yani şu şöyledir, bu böyledir diye özelliklerinden bahsediyor. Ama yaratıcısı ne için yaratmış, bunun vazifesi nedir, bu vazifesinden çıkabilir mi, çıkamaz mı bahsetmiyor. Ve keza Kur'an bütün insanlara hitap eder ve ekseriyetin fehmini, anlama kabiliyetini müraat eder ki tahkiki bir marifet sahibi olsunlar. Tahkiki bir marifet sahibi olsun. Yani gerçekten Allah'ı anlayabilsinler. Fen ise yalnız fenciler için konuşur. Avamı nazara almıyor. Avam taklitte kalıyor. Yani halk tabakası o fenlerden anlamıyor. Bu itibarla fennin tafsilatını ihmal veya ibham, maslahat-ı amme ve menfaat-ı ummiyeye nazaran aynı isabet ve aynı hikmettir. Ve Rabian, burada geçen saniyen, salisen, rabian gibi meseleler, saatin çarkları gibi, işte saat, dakika, saniye gibi. <clears throat> Ve Rabian, Kur'an bütün zamanları tenvir ve bütün insanları irşad eden bir kitaptır. Bu itibarla irşadın belagatı icabınca ekseriyeti nazarlarında bedihi olan meselelere karşı mukabereye, mugalataya, ika ve icbar etmemek lazımdır. Ve onlarca mahsusu, meşhudu, maruf olan bir şeyi lüzumsuz yerde tağyir etmemek lazımdır. Değiştirmemek lazımdır. Ve keza vazife-i asliyece ekseriyete lazım olmayan şeyin ihmal veya icmali lazımdır. Mesele şemsin zatından, güneşin zatından, mahiyetinden bahsetmek değildir. Ancak alemi tenvir etmekle, alemi aydınlatmakla, hilkatın nizam merkezi, yaratılma tarzının nizam merkezi ve aleme mihver olması gibi harika şeyleri ihtiva eden vazifesinden bahsetmekle Halık'ın azameti kudretini efkâr ammeye ibraz etmektir. Halık'ın, yaratının azameti kudretini efkâr ammeye, umuma ibraz etmektir. İkinci nükte.
Ve cealne şemse siraca. Evet. Yani güneşe Kur'an-ı Kerim bir lamba nazarıyla bakıyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bir lambasıdır yani. Nuh suresinden güneşe de bir lamba yaptık. Bu yani felsefenin bakış açısı olabilir mi? Olamaz. Çünkü ona bir vazife vermiş Cenab-ı Hak. Kur'an'ın bakış açısı bu. Ve cealne şemse siraca. Sual: ne için şems siracla tavsiye edilmiştir, lamba ile? Halbuki ehli fence şems arza tabi değildir ki ona sırac olsun, lamba olsun. Belki arz ile seyir kendisine tabi olan bir merkezdir. Yani güneşin çekim kuvveti vardır. Gezegenler onunla etrafında dönüyor. Cevap. Sıraç tabiri, lamba tabiri şöyle bir tasvire işarettir ki alem bir saray gibidir. Alem bir saray gibidir. Mevcudatı o sarayın müştemilatı, tezyinatı makamında olduğu gibi şems de güneş de o saray halkını tenvir eden, aydınlatan ilahi bir lüküstür. İlahi bir lüküstür. Ve keza siraç tabiri, lamba tabiri Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden doğan vusati rahmetine, rahmet hızına ve o rahmet içinde derece-i inam ve ihsanına, nimetleri ihsan etmesine, derece-i inam ve ihsanına bir ihtar ve azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki, müşriklerin mabud ittihaz ettikleri kocaman gün şems, güneş, müşriklerin mabut tapılacak şey ittihaz ettikleri kocaman şems, güneş, alem sarayında lüküs vazifesiyle muvazzaf vazifeli, musahhar hizmetkar bir memur ve bir hizmetkardır. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit cansız bir şeyin ibadete, yani mabut olmaya hiç liyakatı var mıdır? Yoktur yani asla. Çünkü o bir hizmetçidir yani güneş. Allah'ın hizmetkarıdır. Emrine mutidir. Üçüncü nükte, Kur'an'ın takip ettiği makasıd esası ve anasır asliye, esas unsurlar, ubudiyetle tevhid-i, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. Ubudiyetle tevhid-i, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. <clears throat> Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesilelerdir. Evet. Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat oğlu babdaki kavaide muhaliftir. Çünkü malayani ile müştigal maksadı geri bırakıyor. Amacın dışına çıkıyor yani. Bunun içindir ki bazı mesail-i kevniyede Kur'an-ı Mucizül Beyan ihmalle veya ibham veya icmal yapmıştır.
Ve keza Kur'an'ın muhataplarından kısmı ekseri avamdır. Avam sınıfının hakaiki ilahinin ence ve müşkil kısmına fehimleri kadir değildir. Ancak temsil ve icmaller ile fehimlerine yakınlaştırmak lazımdır. Bunun içindir ki Kur'an kesret ile temsilleri zikrediyor. Yani örneklerle akla yakınlaştırıyor. Ve istikbalde keşfedecek bazı mesailde de icmal yapıyor. İstikbalde keşfedecek bazı mesailde de icmal yapıyor. Özet yani. <clears throat> Dördüncü nükte. Bu nükte mütercim tarafından tay edilmiştir. Beşinci nükte müellifi muhteremi tarafından tay edilmiştir. Kaldırılmıştır yani. Altıncı katre damla. Kur'an başka kelamlar ile mukayese edilmez, kıyaslanmaz. Aralarında münasebet yoktur. Evet, kelamın ulviyetine, kuvvetine, hüsnüne, güzelliğine, cemaline kuvvet veren mütekellim, kelam sahibi, muhatap, maksat, makam olmak üzere dört şeydir. Ediplerin zannettikleri gibi yalnız makam değildir. Demek bir kelamın derece kuvvetini anlamak istediğin zaman kailine, muhatabına, gayesine, mevzuna bak. Bunların dereceleri nispetine kelamın derecesi anlaşılır. Yani kimden gelmiş, kime gelmiş, ne için gelmiş. Evet, mesela o kelam emir veya nehi olursa, irade ve kudreti tazammun ettiğinden derecesine göre tezahüf ediyor. <clears throat> Mesela Kur'an'ın Ya ardu bula'i ma eki ve ya sema'u egni'i ayetiyle sema ve arza verdiği emrin tazammun ettiği yüksek ve kat'i irade ve kudret ile derhal semayı sahap çekilir. Arza suyunu yutar ve keza arz ve semaya i'tiya dav an ev kerhan ayetiyle verilen emri itaatle kabul etmelerinden o emirdeki irade ve kudretin derece kuvveti ve dolayısıyla kelamın derece ulviyeti tebarüz eder. Fakat insanların camidata, cansız varlıklara verdikleri emirler mütekellimindeki irade ve kudretin zafiyeti nispetine ruhsuz, hayali hezeyanlardan farkları yoktur. Evet. Hud suresinden ey yer suyunu yut, ey gök suyunu kes. Evet, Nuh tufanından sonraki olan hadise. Fussilet suresinden diğer ayette ey yeryüzü ve gökyüzü, isterseniz, isteseniz de istemeseniz de ikiniz birden emrime uyun. İtiya davan ev kerhan.
İlem eyyühel aziz. Cenab-ı Hakk'ın alem, ekber, erham, ahsen gibi esma ve sıfat ve efalinde kullanılan ismi tafdil tevhide naks değildir. Çünkü maksat bizzat hakiki bir mevsufu gayri hakiki veya akli bir imkanla veya fehmi bir mevsufa tafdil etmektir. Ve keza izzet-i ilahiye de münafi değildir, aykırı değildir. Çünkü maksat sıfat ve ahval ilahiye ile mahlukatın sıfat ve efali arasında bir muvazene yapmak değildir. Yani ikisini bir seviyede tuttuktan sonra bunu ona tafdil etmek değildir ki sıfat-ı ilahiye bir naks olsun. Evet, masnuattaki kemalat Cenab-ı Hakk'ın kemalinden inikas eden bir gölge olduğuna nazaran masnuat sıfat-ı ilahiye ile muvazene hakkına malik değildir. Sayfa 236'da şurada kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun. El Fatiha.